Merhaba, ben Hande Demirel. Denizcilik, Ulaştırma, Haberleşme özel yayınlarımız devam ediyor. Bugün stüdyomuzda konuğumuz ido Genel Müdürü Ahmet Paksoy. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ee, biz bir süredir devam ediyoruz bu özel yayınlarımıza. İlk kez yolcu taşımacılığını, üstelik deniz yolcu taşımacılığını konuşacağımız için ben çok heyecanlıyım. Çünkü hep Türkiye'de bir klişedir ve biz de çok üzülürüz. Bu kadar çok denizlerle çevrili bir ülkede İstanbul için, özellikle Marmara için neden deniz yolunu daha çok kullanmıyoruz diye. Zannediyorum son on yıl içerisinde önemli gelişme oldu. Bugün gelinen noktada Marmara'da yolcu taşımacılığı ne boyuta ulaşmış durumda?
Şimdi tabii <laughs> deniz taşımacılığı yapmanız için deniz olacak yani. Deniz avantajı.
Denizimiz var.
Evet, var <laughs> denizimiz. İstanbul tabii bir deniz kenti. Bu anlamda bir avantaja sahip yani. Marmara açısından da baktığımız zaman uygun bir deniz olduğunu görüyoruz. Hı hı. En doğaldır ki bu potansiyeli kullanmak adına gerek devlet gerek özel sektör olsun ne yapacaktır? Projelerini hayata geçiriyorlar. Ee, İstanbul'da kent içi ulaşım e, tabii eskiye baktığımız zaman kent o zaman yalnız ve yalnız kıyı kenarına yerleşmiş. Yani insanlar Üsküdar'da, Kadıköy'de, Beykoz'da kıyı kenarında yaşıyor. E, doğal olarak da köprüler yapılmamış. Tek ulaşım aracı deniz.
Hı hı.
Doğal olarak insanlar sırf deniz yolunu kullanıyorlar. Ama kent içeri doğru büyüdükçe, doğal olarak nüfus arttıkça e, diğer ulaşım sistemleri de ne yaptı? Devreye girmeye başladı. Bugün gelinen noktada aslında şunu gururla söyleyebiliriz. E, biz e, üç yüz elli bine yakın bir deniz taşımacılığı yapılıyor sayı olarak günlük değişik hatlar üzerinde.
Sefer sayısından bahsediyorum.
E, hayır, yolcu sayısı taşınan özel sektör, e, kamu kuruluşlara dahil iç hatlardan bahsediyorum.
Yolcu sayısı. Hı hı.
Bir de bunun yanında belki İDO'nun yaptığı, yani diğer ulaşım sistemlerinin farklı olarak araç taşımacılığı var.
Hı hı.
Yani denizi konuşurken denizde yolcu taşımacılığının yanında bir de araç taşımacılığı İDO'nun yaptığı bu rol var.
Hı hı.
E, bu var. Tabii e, doğal olarak diğer ulaşım sistemlerinin genişlemesi, köprülerin yapılması, işte Marmaray denen Marmaray'ın e, e, açılması, e, bunun gibi metro sistemlerinin e, gelişmesi doğal olarak yolculukları artık kombine taşımacılık noktasına geliyor.
Hı hı.
Kombine derken burada ulaşım sistemlerinin entegrasyonundan bahsediyorum.
Yani bu entegrasyon arttıkça denizi de daha çok kullanmaya mı başladık biz?
Çünkü deniz ara ulaşım.
Hı hı.
Siz karadan, değil mi, iskeleye geleceksiniz gemiye binmek için.
Hı hı.
Oraya bir ulaşım aracıyla gelmeniz lazım.
Yalıda oturuyorsanız sorun yok. <laughs> Bir yalının kenarında yürüyerek girin. Dolayısıyla ara ulaşım olduğu için ne olması lazım? Kıyıdan beslenmesi lazım. Siz bunu şimdi bakın mesela Yeni Kapı önemli bir hinterland oldu. Hı hı. İşte Marmara inanılmaz bir hub haline getiriyor. İnsanlar Marmara'yla işte neyle e, Taksim'e gelecek metroyla, Aksaray'dan gelecek metro bağlantılı bir hub liman haline getiriyorsunuz. İki, mesela Karaköy önemli bir hub limandır. Eminönü, Kadıköy. Çünkü burada otobüsü görürsünüz. Yolcu gelir, vapurdan iner, otobüse rahat biner, metroya binebilir. Yani ulaşım sistemlerinin entegrasyonu, fiziksel entegrasyonu, bilet entegrasyonu ve zaman entegrasyonu ulaşım sistemlerinin verimliliğini ne yapıyor?
Hı hı.
Artırıyor. Bu anlamda son yıllarda belediyenin bu entegrasyonlara önem vermesi doğal olarak oradaki bu payları da arttırmıştır.
Peki bugün ne kadar ulaşımın deniz yoluyla yapılıyor yolcu taşımacılığına baktığınızda?
Şimdi rakam üç buçuk gibi bakıyoruz. Tabii denizi de şöyle düşünmeniz lazım. Şimdi İstanbul'da toplam yolculuk içinde bu üç buçuk oran küçük gelebilir. Fakat bunun içinde araç taşımacılığı yok. Bakın biz ido olarak on milyon araç taşıyorum. on milyon aracın trafiğe etkisini düşündüğünüz zaman müthiş bir etkisi var ama siz o oranda görmüyorsunuz. Hı hı. Bu yolculuk açısından. İki, denizin bir potansiyeli vardır. Yani şuradan karadan bir noktadan karadaki bir noktaya giden bunu paydaya yazıldığı için hı hı. bu pay böyle görünebilir ama önemli olan deniz potansiyelinin yüzde kaçını taşıyor baktığımız zaman iki yaka arasındaki seyahat hı hı. ve kıyıya paralel düşündüğünüz zaman bu oran aslında reel olarak belki üç buçukların çok daha üzerinde.
Üzerinde. Peki araç taşımacılığı dediniz. Yanılmıyorsam sizin bir Roro projeniz vardı aynı zamanda bu tırların taşınması e, tır, e, konusunda Norveç'ten gemiler e, satın alınacaktı. O proje devam ediyor.
Hayır hayır no.
Yanlış mı hatırlıyorum?
<laughs> Hayır, o herhalde e, arkadaşlar belki ara, e, internette search yaparken belki öyle. Bizim projemiz şuydu. Hep Norveç, bizim feribotlar, hızlı deniz otobüsleri genelde kuzey ülkelerinden gelir. Avustralya'dan yapılınca hep Norveç böyle hep derler.
Norveç öyle.
Ya gemiler hep Norveç'ten mi gelir? Evet, e, ido kurulduğu zaman e, İDO'ya çok deniz otobüsü Norveç'ten gelmiştir. Onun için Norveç orada e, adeta bir nokta haline gelmiştir. Bizim Roro'da amacımız şuydu. Bugün İDO'nun da zaten özelleşen ido olduğu için çok önemli bir arsamız var, arazimiz var Ambarlı'da. Hı hı. Şimdi biz bu şuna inanıyoruz. Güney ve, Güney ve Kuzey Marmara'da her zaman Marmara'nın ekonomik gelişmesine bir bakın. Hı hı. Bölge gelişiyor değil mi? Bursa bölgesi gelişiyor. Balıkesir bölgesi gelişiyor. Bandırma bölgesi, Çanakkale bölgesi gelişiyor. Biz bu taraftan bakalım. Tekirdağ ve yani o Çanakkale bölgesinde inanılmaz bir bölge nüfus alıyor. Ekonomik canlanma var. Bu otomatikmen ticaret demek, ticaret demek ulaşım demek, yük hareketi demek, lojistik demek. Hı hı. Bu anlamda böyle bir potansiyelde Kuzey ve Güney Marmara'da e, cross taşımacılık olduğu için, yani düşünün, yani bir gemiler, ro-ro gemileri ortalama yirmi knot hız yaparlar. on sekiz yirmi arasında iki iki buçuk saatlik zaman diliminde Araçları nakletme şansınız var. İnanılmaz zaman avantajı veren bir proje. Ekonomik avantaj anlamında önemli. Dolayısıyla bu projenin olabilirliğini biz fizibilite çalışması ortaya koyduk. Hı hı. Şimdi temel sorun, önemli olan kara noktasında uygun alanı bulmak. Hı hı. Çünkü sizin alanınıza ulaşım ana akslarına ne olması lazım? Mobil rahat bağlanması lazım. Yani orada entegrasyon olması lazım.
Yine entegrasyon olması gerekiyor yani.
Bu anlamda Ambarlı'da çok önemli bölgemizi şu anda çalışmasını hazırlıyoruz. Ve inşallah biz e, önemli bir limanımızı orada yapacağız Ambarlı'da. O liman üzerinden e, Ambarlı Bandırma arası, Kuzey Güney Marmara'da Roro taşımacılığını, yani kurguladığımız taşımacılık aynı feribot kalitesinde taşımacılık olacak yani.
Peki yeniden yolcu taşımacılığına ve Marmara'ya dönelim. Rekabet ne durumda? Şimdi bu sektörde özelleştirmeyle birlikte başka bir e, sayfa açıldı aslına baktığınızda. Hakikaten o sayfa açıldı mı? Bugün gelinen noktada nasıl bir ortam var?
Aslında rekabet var. Şimdi Marmara'yı da iç hatlara konuşursanız en büyük rakip olarak aslında mükemmel bir proje. Ben bu vesileyle Sayın Başbakanımızı, Ulaştırma Bakanımızı tebrik ediyorum. Hükümetimizi gerçekten aslında rakip şöyle, her ulaşım değişen dünyada yaşıyoruz.
Marmaray deniz taşımacılığı için bir rakiptir mi diyorsunuz?
Değişen şartlarda o kent, o ülke en uygun potansiyel neyse onun muhakkak ne yapacaktır? Servise koyacaktır. Hı hı. O taşımanın, bir, çünkü bir kentin kent olma özelliği aslında ulaşımın mobil çalışmasından geçiyor. Hı hı. Doğal olarak her gelişmeye uygun olarak biz de ne yapacağız? Kendi tarifemizi, yeni rotalarımızı belirleyeceğiz. Hı. Bakın benim Marmara'yı mesela ido olarak konuşuyorum. İç hatlarda yolcumu Marmara belli bir oranda aldım.
Ne kadarını alacak sizce?
Alacak yani. Şöyle söyleyeyim ben size.
Bunun fizibilitesini yaptınız herhalde.
Şimdi yaptık. Mesela Kartal, e, e, Kadıköy metro hattı benim Kabataş e, ve Bostancı yüzde otuz beş kırk yolcumu aldı. Çünkü insanlar rahat metro ile istediği her dakika Kadıköy'e geliyor. Oradan e, şehir hatları motoruna binip Kabataş'a geçebiliyorlar. Şimdi ne yaptım? Ben de oradan alıyorum gemileri diyelim. Ne yapıyorum? Alıp onu başka hatlarda, ihtiyaç olan hatlara yönlendiriyorum. Hı hı. Bu aslında bunun güzelliği şu. Bu değişim aslında bizim de değişmemize, tarifemizi değiştirmemize yol açıyor. E şimdi biz Marmara ile beraber Yenikapı Kadıköy arası, Bakırköy Kadıköy arası, yine Kabataş arasında yolcu kaybedeceğiz. Yani biz burada bir yüzde, bir kez yüzde on beşlik Kabataş e, Bostancı'da bir kayıp bekliyoruz Marmara ile. Orada bir kaybımız yine olacak. E, İç hatlarda, özel sektörde de, e, şehir hatlarında da doğal olarak yani yolcuların hani Marmara'ya kaymasında belli bir oynamalar olacaktır. Tabii ne olacak, biz işletme olarak ne yapıyoruz şimdi? Fakat biz avantajı ne?
Marmaray sayesinde bizim limanlarımız özellikle dış noktalara, Bandırma'ya, Bursa'ya, Avşa'ya yaz aylarında, Marmara Adası'na, Armutlu'ya ulaşım inanılmaz kolay oldu. Bakın biz hemen etkisini biz e, Bursa hattında yaşamaya başladık Yeni Kapı'dan.
Evet.
Yüzde altı onluk bir artıştan bahsediyoruz karşılıklı olarak. Yüzde yedisi, yani yüzde ortalama altılık bir artış oldu. Burada biz diyoruz ki Kadıköy'den çok rahat insanlar Marmaray'la e, yani ortalama on dakikada Yeni Kapı'ya geliyorlar. Demek ki bir bazı hatlar önem kazandı, bazı hatlara düşme var. Doğal olarak bu değişimle beraber de biz yolumuza devam edeceğiz.
Peki nedir İDO'nun yeni iş planı? Şimdi iki türlü sormak lazım belki burada, yeni seferler, yeni rotalar peşinde olduğunuz ortada. Diğer yandan yanılmıyorsam başlarken de bir dinamik fiyatlama sisteminiz vardı. Hatta epeyce de bir dönemde tartışıldı, eleştirildi.
Tartışıldı, evet, evet o süreç.
Ben de bizzat bir yolcu olarak <laughs> yaşamışlığım var, yok değil. E, ama sonrasında bir takım düzenlemeler yapıldı.
Yapalım, yapalım.
Bugün gelinen noktada acaba o tarafta yeni yatırımlar yapılmalı mı? Siz nasıl bir e, vizyon öngörüyorsunuz bundan sonrası için?
Şimdi deniz ulaşımını şöyle bakalım. İç hatlarda ido aktör değil. Orada şehir hatları var, özel sektör motorları var. Orada Marmaray'la bir değişim olacağı kesin.
Evet.
Şimdi İDO'nun dış hatlarında potansiyel artıyor. Bakın bizim doluluklarımız artıyor.
Orada rekabet daha az o zaman.
Bizim amacımız ya var, Bursa'nın da var, değişik özel sektörde çalışıyor ama neticede önemli olan hizmeti, rekabet, etik rekabet, eşit şartlı rekabet aslında baktığınız zaman işletmelerin ne yapması, büyümesine de yol açar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz şöyle bakıyoruz. Şimdi ne olacaktır? Biz dış hatlarda yine Bandırma, Bursa, Yalova, diğer hatlarda ne olacaktır? Yolcu sayımızda artış bekliyoruz. Çünkü bu ulaşım sistemlerinin artmasından dolayı. E ve biz bakın tarihi rekoru kırdık.
Hı hı.
Evet, özelleşmeden sonra bir dinamik fiyatlandırma uygulamalarıyla yolcumuz rahatsız oldu. Ama uygulamadan biliyorsunuz vazgeçtik.
Hı hı.
O uygulamayla beraber hemen eylem planlarını hayata geçirdik. Şu anda gururla şunu söylüyorum, giden yolcumuz hepsi geri döndü. Tarihimizin en yüksek yolcu araç taşımacısına ulaştık. Bu sene inşallah elli beş milyon yolcu ve on milyon aracı e, yani realize etmiş olacağız yıl sonu itibariyle. ido bu seferlerimize devam edeceğiz. Şu anda bizim şu anda
Yeni seferler, yeni rotalar var mı? Mesela izleyicilerimiz Tekirdağ, Şarköy yaz aylarında deniz otobüsü bekliyor demiş.
istiyorlar, İzmir'e de istiyorlar, her noktayı istiyorlar. Tabii her şeyi ölçemediğinizi yönetemezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyin ekonomik olması lazım, sürdürülebilir olması lazım. Yolcumuza zaman ve ekonomik avantaj vermesi lazım. Tabii ki biz yeni pazar araçlarımız olacak, işbirliklerimiz olacak.
Hı hı.
Ama bunu yaparken de kurumun tabii bunu yaparken de bu, bu dediğimiz avantajları da vermemiz lazım. Bugün bir taşıma yapıp yarın sonlandırmak değil, bunu ölçmek, e, ölçerek, biçerek yapmamız lazım.
Hı hı.
Biz bütün tarife planlarımızı, analizlerimizi, geçmiş verilerimize, müşteri beklentilerimize uygun zaten yapıyoruz.
Hı hı.
Ama asıl bu seneki en büyük şeyimiz doluluklarımızı artırmak. Bakın şu anda doluluklarımız yüz yetmiş düzeyinde. Halen boş kapasitemiz var.
Hı hı.
Öncelikle ne yapacağız? Bunları ciddi anlamda dolduracağız.
Yakın planda inşallah Ro-Ro projesine odaklanacağız. Hizmetteki kalitemizi arttıracağız. İşte yolcumuz geri döndü. Daha onlara deneyim katmak adına çalışmalarımız olacak. Ekonomik seyahat vermeyi taahhüt ediyoruz yine. Bu noktada yolumuza devam edeceğiz.
Yanılmıyorsam geçtiğimiz yıl e, petrol fiyatlarındaki e, düşüşten ötürü bir zam yapılmamıştı. Bu yıl acaba fiyatlarda artış olacak mı?
Ama petrol, petrolle hayır. Petrolde biliyorsunuz şu anda e, uluslararası piyasada varil fiyatların yüz, yüz doların üzerinde. Hı. Aslında ben bakın biz özelleş, ben İDO'nun özelleştirmeden önceki sürecinde genel müdürdüm. Özelleştirme yapan genel müdürüm bu süreci, iki süreci iyi biliyorum. Hı hı. Bakın biz şirketi sattığımız zaman ben hatırlarım kur bir beş, bir nokta beş düzeyindeydi. Bugün kur iki, iki rakamlarını konuşuyoruz.
Hı hı.
Orada kurdan dolayı ciddi olarak, çünkü biz Türk parası gelir elde ediyoruz, dolar olarak borç ödüyoruz. İki, sekiz yüz altmış bir milyon dolarlık ciddi bir kaynak yarattık kamuya. Kamu bunu aldı, belki ulaşım sistemlerine belki kullanıyor bu anlamda.
Hı hı.
E baktığınızda e, petrol fiyatları ben hatırlarım seksen dolar düzeyindeydi. Bakın biz bu yazı zam yapmadan böyle geçtik. Ama işte yolcumuza söz verdik. Hı hı. Onları rahatsız ettik. Tekrar onlara kazanmak anlamında e, bu fedakarlığı üstlendik. Biz amacımız, rakibimiz var. Yolcu eğer biz ekonomik onlara seyahat vermediğimiz zaman o karayolundan zaten gidiyor. Farklı yollara zaten yöneliyor. İşte yolcu kaybettik. Niye kaybettik? E yolcu bir yolunu buldu gitti.
Ama burada tabii etken hız ve daha e, ulaşım kolaylığı anlamında yolcunun tercihleri şekilleniyor, öyle değil mi?
Yolcu bizim İDO'nun temel üzerinde tabii ki hız ve konfor. Beş yıldızlı gemilerde dünyanın en gelişmiş feribotlarıyla insanlara zaman ve ekonomik avantaj veriyoruz. Bunun karşılığında tabii ki insanlara yılların alışkanlığı ekonomik seyahati de önemsiyorlar insanlar tabii.
Peki eski e, yeni gemi yatırımları olacak mı? Örneğin yine bir izleyicimiz Bandırma'daki eski gemilere işaret etmiş. Bunlar artık hurdaya ayrılmalı demiş.
Hangisi, hangileri ama ama feribotlarımızdan mı bahsediyor?
Bilemiyorum ne kadar doğrudur ama e, bilemiyorum ve kışın da seferlerin çok az olduğunu söylemişler.
Dünyanın o feribotlarla. Şöyle,
Yani hem sefer sayısında hem belki e, mevcut e, filonun yenilenmesi anlamında yeni planlar var mı?
bizim filomuzu zaten e, baktığınız zaman filo yaş kapasitesi, feribotlarımızın yaş kapasitesi on on beş yaş düzeyindedir yani.
Hı hı.
Bu gemiler dünya, bu gemiler Libya'ya gittiler.
Gençler zaten.
Orada binlerce insanı kurtarıp gelen feribotlar dünyanın en gelişmiş gemileri.
Hı hı.
Şu var, tabii ki beklenti üst boyutta.
Hı hı.
Ben de olsa iki sefer dört istiyorum ama <laughs> biraz önce onu söyledim. Bizim de kaynaklarımızı en etkin kullanmamız lazım. Sınırsız kaynağımız yok.
Hı hı.
Biz ölçüyoruz yolcu sayısına, mevsim değişime göre sefer planlaması yapıyoruz. Tabii insanları yüzde yüz mutlu etme, tabii burada şansımız yok yani.
Şüphesiz. Şimdi baktığımız zaman bu alanda önemli bir tecrübe elde ediyor, etmiş durumda İDO. Ee, sizin gibi bir yöneticisi de var, hem öncesini hem sonrasını bilen. Acaba e, pek çok lojistiğin, taşımacılığın her alanında biz bunu konuşuyoruz. Türkiye acaba başka coğrafyalarda da rekabetçi olabilir mi bu konuyla ilgili olarak? Yolcu taşımacılığında deniz yoluyla işletmecilik anlamında İDO'nun e, daha genişleme planları var mı?
Şimdi biz tabii baktığınız zaman İstanbul o kadar büyüyor ki İstanbul'da işte bakın bu bu, bu taleplere cevap veremiyoruz. Bu potansiyelde tabii ki e, bu pot ama şunu gururla söylüyorum. Bakın ben Dünya iki sene dünya başkanlığı yaptım. İdo dünyanın en büyük yolcu araç taşımacılık şirketi oldu. Bu şirketin bilgi düzeyi, know-how'ının ne olduğunu gece yarısı kalktı gemiler, gitti Libya'ya, Misrata'ya, işte Bingazi'ye, biliyorsunuz binlerce insanın tahliyesini yaptık on yedi ülkede. Biz dünyanın her yerinde kullandığımız gemiler kullanılabilecek bilgi donanımı, know-how'a sahip işletmeyiz. Yönetici dünyanın her yerine gönderiyoruz. Tabii ki gidebiliriz ama İstanbul'da şu anda mevcut önümüzde bir potansiyel var. Bu potansiyeli şu anda tam anlamıyla cevap veremiyoruz. Tabii ki önceliğimiz, e, tabii ki iç piyasada bir pazar var. Bu pazara cevap vermek ama e, işbirliği anlamında dünyanın değişik noktalarında bugün Dubai'de motor taksi varsa e, İDO'nun bunun etkisi vardır. İDO'dan know-how alınmıştır. Bugün Umman'a baktığınız zaman e, belli işbirlikleri yapmıştır. Dünyanın birçok noktasında e, yani dünya başkanlığı sürecinde bir gezme imkanımız oldu, görme imkanımız oldu. Bu anlamda bilgi ve deneyim açısı, beceri açısından e, dünyanın üzerinde bir şey işletmeyiz şu an itibariyle.
O zaman yani buralarda da en azından know-how'u paylaşmak anlamında.
Önceliğimiz Marmara, Marmara yapıyoruz tabii. E, bu konferanslarda, toplantılarda, o süreçte sürekli bir araya geliyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama iş önceliği, iş planı olarak Marmara diyorsunuz.
Önceliğimiz Marmara. Önceliğimiz Marmara şu anda.
Peki şimdi bir projeksiyon yapalım sizinle birlikte. Gelecek on yıla bakalım örneğin. Nasıl gelişecek Marmara'da yolcu taşımacılığı? Ne kadar bir potansiyel var? Bunun ne kadarı kullanılabilir?
Şimdi bir kez metro yatırımlarını çok önemsiyorum. Şimdi Marmara'nın bağlantı noktaları, Ümraniye hattının açılması, Aksaray'dan uzanan Başakşehir'deki hatlar, Mahmut Bey hattıyla Beylikdüzü hatları, bütün bu metro sisteminin genişlemesi, iç hattı taşımacılığında özellikle ciddi bir şehirde hareketlilik artacak.
Hı hı.
Bu ticarete de bence yansıyacak İstanbul'un. Dış hatlar noktasında İDO araç taşımacılığı günde beş yüz aracın trafiğe girdiği, yani üç milyon aracı bahsettiğimiz noktada vazgeçilmez her zaman olacak. Yani dolayısıyla bu hatlarda her zaman var olacağız. Yani bu Bandırma, Bursa hatları ve Roro taşımacılığı büyük potansiyeldir. Kuzey Güney Marmara, Tekirdağ'ın İstanbul'a bağlandığı noktada birçok yeni rola dediğimiz hem tren taşıyan ferileri hem kamyon taşıyan e, büyük feribotları artık piyasada göreceğiz.
Hı hı.
E, dolayısıyla Marmara bölgesi lojistik anlamda çok büyüyecek. Yani ekonomik anlamda zaten önemli, Türkiye'nin en önemli bölgesi bu, bu gücü daha da artacak.
Hı hı. Mesela dediniz ki yüzde yetmiş e, doluluk oranımızda e, e, hedef onu daha da arttırmak hala yer var.
Evet.
Bu anlamda burada ne kadar yer var?
Bizim, biz plan projeksiyonunda şu şansımız var. Dünyada gemi bulmak, hep onu söylüyorum, önemli olan pazardır. Önemli olan bağlantı olan iskelelerdir. İnsanların iskelelere rahat ulaşımını sağlamaktır. Bu bağlantıyı yapabilmektir. Yoksa biz potansiyelin olduğu yerde ne olacaktır? Çok rahat belki İDO gelecekte işbirliği yapacağız yani. Roro'ya girmemiz bize ayrı bir dünya üzerinde, e, dünya denizcilik şirketlerine Roro taşımacı yapan belki şirketlerin işbirliği şansımız belki önümüzde duracaktır. Yani projeksiyon kısa vadede taktik planlarımızda hmm. biz mevcut var olan hizmetimizi daha iyi noktaya çıkarmak, stratejik planda Roro Taşımacılığıyla Marmara'da etkin olmaya devam edeceğiz.
Peki İDO'nun planlarını dinledik. Siz e, tecrübeli bir yöneticisiniz. Bu alanda da epeyce çalışmalarınız var.
Tecrübe ama bitmiyor ki.
Uzun yıllar.
Tecrübe sürekli tecrübe alarak devam ediyoruz.
Şüphesiz kitabınız e, da var, tecrübesizliğin e, şansındır diye.
Hayat böyle.
Aslında bunu da söylüyorsunuz. Peki İDO'nun genel müdürü olarak büyük bir şirketi yönetiyorsunuz. Sizin ajandanızda öncelikli konular neler?
Bakın biz profesyonel yöneticileriz. Biz yönetici olarak da çok genç yaşta başladığımız süreçte İDO'yu bir marka haline getirdik ve bunun özelleşmesini sağladık. Biz yine İDO'nun bu büyüme sürecine tanıklık edeceğiz. Hı hı. İnşallah Marmara'da Roro taşıması hep keşke dediğim olaydır. Bunu inşallah hayal ediyorum ve iyi ki yaptım diyeceğim. O proje önceliğim şu anda benim.
Peki, çok teşekkürler Ahmet Paksoy katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, İDO Genel Müdürü Ahmet Paksoy'u ağırladık. Denizcilik, Ulaştırma, Haberleşme yayınlarımız devam edecek her gün aynı saatte. Biz buradayız. Siz de ekran başında olun. Hoşçakalın.